Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni ekipmanımızı tanıtıyoruz. Meta Quest üçü nihayet kavuştuk artık.
Evet, hep birlikte açacağız. Arkadaşımız Eren de var.
Evet, yanımda kardeşim Küçük Enişte ve arkadaşım Eren var.
Ve e, bunları bizim için getiren Onur amcaya teşekkür ederiz. Ona selamlar olsun.
Hadi.
Evet, şimdi açmaya başlayalım yavaş yavaş. İlk biz ana ekipmanımızdan başlayalım. İlk bunu bence nasıl açalım? Ya bunun da hissiyatı var ya, onu herkesin yaşaması gerek. O yüzden yarı ben açayım, yarısını Eren açsın, diğerini de abim açsın.
Yarı yarıya açın. Aynen.
Yarısını açtım. Bak harbiden mükemmel bir ses.
Haydi bismillah.
Eren sen de aç. Gerçekten çok iyi.
Çok güzel.
Sen aç şimdi.
Evet arkadaşlar, yeni ekipmanımız hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah ya bismillah.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açmış bulunmaktayız. dört K beş yüz on iki gigabayt olan modeli. Şöyle yandan süpürerek açıyorum. Evet, yardım ederseniz iyi olur.
Lan, lan takıldı.
Evet, şöyle güzel bir tasarımı var arkadaşlar. Meta Quest üç diye. Şimdi bu biraz zorlayıcı bir kutu gibi görünüyor. Yok, gayet güzel bir tasarım.
Yok şöyle.
Arkadaşlar bakın. Hissiyatı görünüyor. Yani gerçekten çok kalite bir kutu olmuş. Yani
Of. Of.
bak şöyle kameraya göstereyim. Yani mükemmel bir tasarım yapmışlar.
Yani şahane.
Ya şurada güzel tutulması için şey yapmışlar. İlk ben kolu çıkarıyorum. Diğer kolu da Eren çıkarsın.
Sen de şey çıkar. bir, iki, üç.
Gözlük.
Evet. Hissiyatını gösteriyorum. Şurada şöyle şey olması için şey var. Tuşlarına bas. Yani kalite, harbiden kaliteymiş. Şimdi geldik ana ekipmanımıza. Bunu göstererek çıkarsaydım.
Evet, gözlük. Çok güzel.
Ya ben size söylemek istediğim tasarımı çok güzel. Aşırı hafifmiş. Ben bunu ağır zannediyordum.
Kutusuna dokunduğumuzda biraz ağırlık hissettirmiyor tabii ki.
Kamera e, şeyi falan da çok güzel yapılmış bence. Şöyle bakın. Şöyle açılıyor. Ya tabii bu bok, yani affedersiniz çok boktan bir tutucu olmuş. Yani iğrenç yapmışlar bunu.
Ve biz de o yüzden bunu aldık.
Burada da bataryamız var. Ona da şimdi edineceğim. Bakın şöyle içinde size şöyle göstereyim. Stickerları var. Şey için, koruması için. Şimdi bunları kenara alalım.
Yalnız kollarını tutunca var ya, sanki elinde bir silah taşıyormuş gibi şey yapıyor ya.
İlk kim taksın?
Çuçu, çuçu, çuçu.
Taş kağıt makas yapalım.
Bunları takarız.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi açılımını yapacağız. Bu dediğim gibi çok kötü bir şey olmuş bence. İçinde şeylerimiz var.
Kafa bandı.
Şimdi taş kağıt makas yapacağız. Eren, sen takmak istiyor musun ilk? O zaman istemiyorsan katılma derim. Ne dersin?
Yakarım da taş makas yapalım önce. Hadi.
Sen ikinci olarak tak bence.
Tamam hadi baş.
Tamam.
Tamam. Yani yenilen her türlü üçüncü olacak. Çok kötü bir sıraya yerleşecek.
Tamam hadi başlayalım.
Üçte biter. Hiç şey yok. Hile mile yok. Hadi üç, iki, bir.
Ta
Bir. iki. Aldım. Ben takıyorum.
İlk Tuna takıyor.
Yani bunun için çok heyecanlıydım.
Bismillah şey.
Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle çıkardım. Birini de sen çıkar.
Yalnız var ya bundan F NAF Advanced ve
Fan çalışıyor yalnız. Oha. Arkadaşlar bir de fanlarımız var. Ee, bunu videoya hiçbir şekilde bahsetmiyorum. Memo C X sıfır yedi. Bunların da açıklamaya linkini koyarız. Göster kameraya, gerçekten buz tutmuş. beş dakika önce taktık. Yani mükemmel. Tamam. Ee, kapatıyoruz şimdi memoları. Arkadaşlar ben ilk size tasarımdan bahsedeyim. Çok hafif bir şey olmuş. Ee, iç kısmı ayarlanabiliyor bu optik kısımlar. Yan taraflardan ayarlanabiliyor.
çucu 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 çucu.
Şöyle altta ses açıp kapatma tuşları var. Burada ses açıp kapatma yine. Yani çok kaliteli olmuş. Şimdi nereden açacağız? Biraz garibanız tabii. Evet açıyorum şu an. Bastım. Basamadım, bastım. Dur takalım şöyle.
Geldi mi ekran?
Yok gelmedi henüz. Ben size zaten geleceğimi söyleyeceğim. Evet şu an e, dev bir meta şeyi geldi. Ses alıyorum biraz. Evet böyle meta, meta'nın logosu geldi.
Ben de bakabilir miyim?
Bak tabii. Görüyor musun?
Görüyorum.
Hı hı. Eren sen de bak. Ha, Eren açılışını gördü.
Aa, ses geldi.
Ver bakalım. Açılışı nasıl?
Çok güzel.
Evet şu an noktalar yükleniyor. Evet evet. Oo! Ben şu an tamamen e, kamerasından her yeri görüyorum. Ve kons Aa, konsollar çubukları falan var.
Öbürünün kafayı geçir.
Ve bastığımda ses geliyor. Şimdi bunu kapatıyoruz. Geliyoruz diğer olaya. Meta Quest'imiz burada ve diğer olayımız Meta Quest başlığı arkadaşlar. Bunu abim açmalı bence.
Aynen bence de.
Evet, ben açayım en iyisi.
Çok iyi. Yavaş aç.
Tamam, açıyorum.
Mükemmel yani. Ben hissiyatını çok beğendim. Kalite açısından falan da mükemmel olmuş bence. Bekle yardım edeyim.
Lan.
Çek çek çek.
Lan biz ne zayıfız böyle ya.
Bunun da kutu tasarımı güzel olmuş bence. Bunu ben açıyorum. Evet bunu da güzel yapmışlar. Arkadaşlar bunun tasarımından ben değinmek istiyorum. Yani arkadaşlara rağmen biraz daha bilgim olduğunu düşünüyorum. Şurada bir bataryası var. Hiçbir şey yok mu başka? Meta Quest'in kutu içeriğine bakmadık.
Dur dur, bir şey daha unuttuk.
İçine, içine hiçbir şey yok.
İçinde bir şey daha vardı.
Çıkar bakalım. Ha bak kablosu buradan çıktı arkadaşlar, görüyorsunuz. Şöyle bir kablosu var.
Ah.
Bunu bataryanız bittiği an takabiliyorsunuz.
Bunu unuttun. Aman yavaş.
Evet bu da bizim şarj olma şeyimiz. Şöyle bir prizi var, yuvarlak, kaliteli.
Ama ben bir çözüm biliyorum.
Bekle bekle onu sonra. Ya şey, şurada güzel bir bataryası var. Bataryanız bittiğinde buradan ekstra takabiliyorsunuz. Şimdi geleceğiz en zor olaya. Ben bunu yakından kalite göstereyim.
Yani şunu duyuyorsunuz.
Meta Meta Quest üç.
Yan kısmından şöyle. Arkadaşlar çok mükemmel bir şey olmuş. Yani biz bunu Amerika'dan getirttirdik. on dokuz bin lira, bataryası da üç bin lira dört bin lira mı ne yapıyor? Türkiye'de olan fiyatına ekstra batarya alabiliyorsunuz. Yani bence bir bilgisayar yerine bunun alınması çok daha mantıklı olabilir bence. Ne izliyorsun?
Ee, şu an reklam çıktı.
Bakın yan kısımlardan bunu kendi gözünüze göre ayarlayabiliyorsunuz. Gerçekten bunu düşünerek yapmışlar.
Tuna al bak.
Bunlar da kullan, kullan.
Şuradan geçeceksin ya.
Al bunu sakla.
Terledim. Bu arkadaşlar bence yani kullanışsız bir şey. İnternette de görmüştüm zaten.
Zorunlu kalırsa kullanırsın bence.
Yo yani e, illa almana gerek yok. Bu Türkiye'de bataryası zaten şeyden daha pahalı arkadaşlar. E, MetaQuest'ten daha pahalı. Neden bilmiyorum. Ya şunlar çok hoşuma gitti. Yani gerçekten güzel kaliteli olmuş.
Çok pürüz. Yalnız girmiyor.
Başla.
Arkadaşlar bunu da şey üst lastiğini takamadık ama şöyle arkadan zaten ayarlanabilir şey var. Ya taş kağıt makas yaptığımız gibi ilk ben takacağım şu an. Şöyle. Aynen taktım. Yandan açalım bakalım. Evet şu an meta şey geldi arkadaşlar. Her yerde görüyorum kafamı çevirdikçe.
Merhaba.
Şu an size mi bakıyorum?
Evet, bana bakıyorsun.
Hiçbir şey gözükmüyor. Kamerası ilk başta kalitesi geliyor ama ayarlardan siz onu en yüksek kaliteye çekince zaten çok güzel bir şey oluyor.
Çuçu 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 çuçu.
Şu an güzel sesler geliyor kulağıma. Evet şu an Amir evinde ve ben etrafı görüyorum. Ve siz de oradasınız şu an. Bakın gördüğünüz gibi. Yani gerçekten evet seni el sallıyorsun değil mi şu an?
Beni görebiliyor musun?
Eren de el sallıyor.
Evet.
Şimdi burada kullanım kılavuzu gibi bir şey var. Evet bunu onayladım. Şimdi buradan dil seçeceğim ama uzaktan pek göremiyorum. Gözlüğüm olmadığı için. Ve ben gittikçe bu da gidiyor. Neden bilmiyorum bak. Sen o ağlara falan bağlanacağız arkadaşlar. Biz onu hemen yapıp geliyoruz. Ben videoyu kırpmıyorum. Evet arkadaşlar biz bir şeyler yaptık. İnternete mobil uygulamayla falan bağladık. Ya şu an bir şeyler geldi. Bu ne? Bu ne oğlum, ters yazıyor. Dur şuraya gitmem lazım görmek için. Açmak için kumandanızdaki...
Beni görebiliyor mu?
Evet seni görebiliyorum. Şu an tuşa bastım. Bu arada haksızlık falan demeyin. Ha, sürüm atıyor. Ama şu an bir şeyler geldi. Böyle bir panel geldi. Dur bunu alabilecek miyim? İnternette alıyorlardı. Şu an elimi tanımlamadığı için alamıyorum. Şu alalım. Yok alamıyorum. Tamam şu an öğretiyor ya. Hadi.
Beni çekiyorsun değil mi şu an? Arkadaşlar ortalık da biraz dağınık, haberiniz olsun. Bak ekranın içinden elim geçiyor. Çok iyi lan. Evet şimdi ben bu oyun kısmını açacağım. Durdur bu arada videoyu. Evet arkadaşlar şu an ortamını değiştireceğim. A M vereceğim ortamı değiştirdikten sonra. Baştan kullan seçebileceğin iki ortam türü var falan diyor. Cart curt. İki türde. Oha bir şeyler oluyor lan.
Dur.
Bak altında şu an böyle daireler çıkıyor arkadaşlar, renkli renkli. Yan tarafına çift dokun diyor. Aha.
Oo.
Oha! Beyler şu an New York gibi bir şehre geldim.
Oha.
Oha Tunca elim böyle zenci bir adam.
<laughs>
<laughs>
Estağfurullah. Oha!
Oğlum G T A beşe mi başladın?
Oğlum bak burası full açık. Şu an üstünde falan bir şeyler var.
Bizi görebiliyor musun?
Yok şu an sizi göremiyorum, her yer. Çölde yaşayabilirsin.
Sanal evrende şu an.
Dur Tunca sana vereceğim.
Önde.
Aha! Aa elimi algılıyor bak. Şu an elimi görüyor musun?
Merhaba.
Bak elimi hareket ettirince görüyor.
Sonra beni görebiliyor musun şu an?
Yok seni bak şu an sanal ortamdayım.
Çıkar gözlüğü bana ver.
Önümü falan da göremiyorum.
Bekle gel.
Vereceğim.
Gözlüğü çıkar bana ver.
Al şunları, ben hiçbir şey göremiyorum. Koltuk nerede?
Sakın adım atma.
Koltuk önünde.
Oğlum çok güzel bir şey.
Evet.
Ama gözlerim şimdiden ağrıyor.
Videoyu durdur.
Evet arkadaşlar şu an abim sanal ortamda.
Lan ters. Evet.
Ne var şu an? Ne diyor sana?
Evet şu an ee, çift tıkla diyor.
Şu an bizi görüyorsun değil mi? Sanal ortamdan çıktın.
Evet geldim gerçek evrene. Benim evrendeyim. Merhaba dünya. Merhaba Türkiye.
Ne diyor şu an?
Ee, artık tamamen hazır olmadan önce göz atmadan gereken sadece bir eğitimi daha kaldı.
Tamam kabul et. Her şeyi kabul et ya.
Ee, geç diyorum. Başka bir düğme yok. Ee, eğitim geçilsin mi?
Evet görüyorum.
Geçelim.
Tamam geç atla eğitimi. Biz kendimiz öğreniriz.
Evet. Şu an
A- e, arkadaşlar tamamen kurtulduğumuzda ekran kaydı alabileceğiz ve size ne yaptığımızı falan göstereceğiz. Bu sadece bir başlangıç.
evet bir video çıktı.
Evet.
Onu izliyorum.
Evet evet şu an şeyler geliyor. Videoyu durdur.
Evet arkadaşlar, size gösterdiklerimiz şeyler bu kadardı. Devamı için takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.